Selamlar arkadaşlar. En sonki GTA 5 bölümümüzde soygunda kalmıştık. Şimdi oradan devam edelim. Hepinize iyi seyirler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim o zaman. <laughs> oh, sabah oldu. Neden burada olduğumuzu biliyorsunuz. Yapılacak bir vurgunumuz var. Evet. Plan basit. Elegant. Zekice. Lester dinlerseniz, Aten size verdiği bilgilere kulak kabartırsanız, yiyecek, buradan bir servet kaldırabiliriz. Bad, İşler bad, yolunda gitmezse yapacağınızı biliyorsunuz. Böyle bir şey planlanmadı, birbirimizi tanımıyoruz. Bir <laughs> go <laughs> the uh, alarm system is easy now. If I didn't need to be running things, I could have it offline myself, no problem. But uh, you should be able to get us a pretty decent window. How decent? Depends on the job you do. Now, once it's down, you signal Michael. He makes the call. Things look good. We should be able to drop a present right through the air vent on the roof. Everybody goes to sleep. No problem. If we run into trouble, shake the We move quickly and with force. Any questions? No. Let's go. Let's go, baby. Let's go. Christian, take the truck with the bikes. Gus, Eddie. You're in the van, all right? Tamam neyse hadi soygunu yapalım arkadaşlar. Arabaya bin. Tamam. Cevher mağazasına git. Bu araba nereden çıktı ya? Benim arabam nerede? All right, you got it down. I got it. Because you use too much gas on these guys, you'll kill them. But well, well, shit, don't blame gas me the way these canisters is mixed. Just be careful. <laughs> yeah, okay. Listen, I stuck my neck out for you here. Man, you don't need to tell me that shit again. I got faith in you, F, but you're unproven. Unproven? For real. So I didn't prove myself when I jumped off the back of that yacht on the highway, huh? Yeah, but these guys don't know you. They see some gangbanger with a happy trigger finger. They got money and their freedom on the line. I ain't gonna fuck this up, man. Good. I got enough shit to worry about. The crew? Man, they look like serious people, homie. They are, for the most part. Most part? I made a savings on the hacker. But that shouldn't matter if I do my job on the shop floor. But the rest of them are serious, right? The gunman and the driver. Yeah, they're serious. They're taking a serious cut. They better be fucking worth it. Bitti araban camları. Şu an çok ciddi bir iş yapıyoruz arkadaşlar. <gülüyor> <gülüyor> o yüzden ciddi yüz ifademi takınıyorum şu anda. Ne bu? Şuradan gidelim. All right, this is it up there. There's a way through the site up to the roof. Man, we went over this. I'm cool. Happy you get, So böyle gelinir mi be? All right, when <laughs> the gas is in the ventilation system, give us the word. Tamam. Ana ben bu adama mı geçtim? Tabii bütün işler bende arkadaşlar. Hello! Exterminators here. Hey, they ain't no one around. Aman böcükçü geldi. <laughs> Aman böcükçü geldi hanım. Aman böcükleriniz artık güvende. Haydi. Hey, Aman böcükçü. Hadi hızlı. Hadi kondisyon. Hey kid, Buradan çıkacağız. Bu yolları daha önce denedik biz. We're in position, waiting on your signal. Just got to lock and throw it. Evet arkadaşlar. Milleti uyutacağız işte. I got a angle. Aptu şnabas. havalandırmaya at. Shit, not quite. <gülüyor> <gülüyor> Nereye atacaktım ya? Excuse me! Exterminator! Hey, there ain't no one around. That suits us. Come on, get up to the roof. Kondisyonumuz iyi arkadaşlar, gördünüz mü? Almost there. We're in position, waiting on your signal. Just gotta get where I can throw this. Nereye atacağız? Ona bakıyorum ben şimdi. I got a angle. Havalandırmaya at. Havalandırma dediği şurası burası mı? Dur deneyeceğim Hey man, two seconds. Ha şuymuş arkadaşlar bak sarı alan. That was it. They going out. Ama <gülüyor> hallettik, hallettik. I love her a lot. I just I wasn't thinking it was it like this i mean i always say that i told them to fix that goddamn ac I guess you you're huh? you and bye you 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 hadi geçeceğiz go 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 i got this cabinet here <laughs> Just over a minute before the alarm's back online. That's all I get for ten percent? Bullshit. Fifty seconds. Okay, come on. Keep moving. Let's yeah, go. I did. Forty. Quick hands, man. That's where you get your cut. You got nice stones in this joint. Here we go. I'm on it, home. Thirty. We ain't hitting projections here. We gotta push if we're gonna get what we want. How you doing over there? I We're almost out of here! This better not be paced. Time's running out. Take what you can! We ain't <laughs> hit the target yet. Keep going! Hey buddy! You keep handling the merch like that, you're gonna earn your 12%! <laughs> How, we How we doing? How we doing? Grabbing what I can, Holmes. Gonna go in 10, 9, 8, 7, 6. Time's up, we gotta go! So <laughs> for the last time, move it! they get the fuck out of my face! You forget a thousand things every day, pal. Make sure this is worth I'll see you at the river. Go. Go, go, go! Stay on me! Across here! Let's go! I enjoy a Let's move! İyi ki motor sürmüşüm az önce. Oy. Oh. Oh. Tünele girdiler. Ah. Yine de çocukları takip edin. Şu an okuyamıyorum adamın ne dediğini okuyamıyorum neyse sadece adamları Adamları takip ediyorum sadece Ha? Hayır hadi bin Bin ne olur bin Bin Kimliğin açığa çıktı ne Hadi Of <laughs> <laughs> Arkadaşlar çok zor. Çok zor. zor. Hayır az önce buradaydım. Kimliğin açığa çıktı mı? O hep yazıyor muydu burada? Aa! Çok zor. Ah, Hayır. Yoruldum be. başladılar arkadaşlar. Evet. Aa, ha? Arkadaşlar motor sürmek kadar berbat bir şey yok şu an bu oyunda yani çok zor Yapacağım. Hayır, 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 kalk, kalk, kalk da bin, kalk da bin, kalk da bin, hayır çeteyi kaybetme lütfen, kalk da bin. Lütfen. Hayır, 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 <laughs> Hah, oh be. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Bitsin artık bu yol. Bitsin artık bu çile. Bitsin artık bitsin. Hah. Eddie, I. Daylight, here we go. Word of warning, the cops are waiting for you at the LS River. We're to try to help. Eddi, your room. son. Hey, they almost the us. Fuck. Fuck. Ah! Never. Hang in there, boys. I got this covered. Shit man. We screw. Keep driving. Bull bars on this truck can help us with the top. buluşma yerine varmadan önce polisleri indir. Başaracağız. Buraya kadar geldik başaracağız. All right, we're clear of the cops for right now. We'll stop at the end of the river and we'll get the bikes into the truck. Yeah, come on, get in. Hadi motorlar binin. E bu araba da ama şey oldu ki ya şu Lester's an. <laughs> ha deponun köşesinde bekliyormuş Lester. Garaja gitti diyor. Yine bir şey başarı başarmaz müzik giriyor ya sinir oluyorum gerçekten. <laughs> <laughs> Normalde hoşuma gider ama telif oh, abi. I There gotta be more dudes waiting around that way. We did not just get away with that shit, did we? You know what? I think we did. <fif> oh, man. oh, yeah, we did it, baby. We did it. We did it, baby. We did it. You know what I'm saying? Woo! I might just be able to send my kids to college. We did it. Come on, nothing to see here. Call your gym guy Lesty, baby, because we got merchandise. <fif> Oh, babe. I let We need to split up. They're gonna be looking for a crew. I'll wire your cuts when the rocks have been sold. That shit was crazy, dog. So what now? We get out of here. Keep our heads down. Hey, you did good, kid. What I tell you, Lester, huh? All right, look, everybody, take off. I just tried. I got some things we gotta clean up. I want you to stop by the house a little later on. We'll celebrate, right? All right. Okay. Huh? Oh man. We're back in action. <laughs> Aksiyona geri döndük arkadaşlar. <laughs> güzeldi. Yani gerçekten güzeldi. Evet. Zordu ama güzeldi arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.